Selamlar. Biz de sırf sloganlaştırmak için, sırf ideolojik amaçlı üretilmiş slogan sözler vardır. Bunların aslında kime hizmet ettiği, amacının ne olduğu, hangi kitleye hitap ettiği belli olur. Fakat biz bunları çok benimseriz. İçeriğini, anlamını düşünmeden. Bunlardan birisi vardır ki bana o kadar çok itici gelir ki, bu laf derim, ben bir Türk'üm mesela. Türkiye'de bu laf ne gezer arkadaş? Bunlardan birisi kanımız aksa da zafer İslam'ındır. Ya derim ben kanım akacaksa eğer, ben Türk'üm. Ben kanımın kendi vatanım için ve Türk milleti için akmasını isterim. O zaman zafer helal olsun derim. Kanım aksa da derim Türk milletinin, Türk yurdunun varlığı için aksın. İslam'ın için niye aksın benim kanım derim. Bazıları bunu değiştirirler. Bu mantık, mantalite meselesi tabii. Birisine sorsan işte ben çok duydum bunu. Yakın arkadaşlarımdan da duydum. Elinde bir cihat bayrağı var, İslam bayrağı var. Bir de elinde Türk bayrağı var. Soruyor adam. Sorudaki dangıl dungulluğa, dangalaklığa bak. İki bayrak var elinde. Kalenin burcuna dikmek istiyorsun bayrakları. Önce hangisini dikersin? Ya da orada bir tane bayrak dikilecek nokta var. Hangisini dikersin? Ben Türk bayrağını dikerim. Başkası diyor ki ben İslam bayrağını dikerim. Önce o dikilmeli. Bu bir mantık meselesi tabii. Yani mantalite meselesi. Ancak sormak gerekiyor burada da tabii. İslam bayrağını şimdiye kadar çok diken oldu. Bak 1500 senedir İslam bayrağı dikiliyor. Türk Cumhuriyetleri 16 senedir 16 tane kurulmuş, yıkılmış sayılmayanlar hariç. Yıkılmış. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip olmak zorundayız diyoruz. Bizim eğer Türkiye Cumhuriyeti yıkılırsa gidecek yerimiz de yok, gidecek vatanımız da yok. Ama Müslümanların, dünyadaki tüm Müslümanların hem gidecek yerleri çok hem onların vatanları çok. Önce vatanımıza ve kendi milletimize sahip olmamız gerekir diyorum. Ya aman önce İslam bayrağını dikelim. Bu mantık bizi yozlaştırıyor aslında. Yozlaştırıyor. Bizi kendi benliğimizden, Türk gurur ve şuurundan koparıyor. Kendi kültürümüzden de koparıyor. Son zamanlarda yine bir moda laf var. Bayrak inmez, ezan susmaz. Ya Allah aşkına kim diyor ezan sussun diye ya? Kim diyor? Dünyanın neresinde ezan sussun diyen bir adam var? Neresinde? Papazlar bile istemiyor bunu.
En koyu Katolikler bile istemiyor. Bugün Amerika'daki camilerin sayısını bilirsiniz. Bilmeyenlere <coughs> söyleyeyim ben. Amerika'da da zannettiğiniz gibi birkaç tane cami değil. Çok cami var. Almanya'da camilerin sayısı neredeyse kiliselerin sayısına yaklaşmış. Bunlar ezan sussun deseydi o kadar camiyi yaptırırlar mıydı? Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde cami sayısı gerçekten çok yani. Neredeyse kiliselerin sayılarına yakın. Kimse Türkiye'de kimse ezan sussun falan demiyor. Niye bunu böyle ters anlayıp da yanlış yorumluyorsunuz, bunu sloganlaştırıyorsunuz anlamıyorum ben. Bayrak insin. Kendi ülkesinde yaşayan herhangi bir aklı başındaki insan bayrak insin der mi ya? Der mi böyle bir şey ya? Ben bir daha söyleyeyim. Bizim Türkiye'den başka gidecek yerimiz yok. Aklı başındaki herkes bayrak insin, ezan sussun demez. Tüm mesele ekonomik paylaşımdan kaynaklanıyor. Hatta üretimden. Sağcısı solcusunun tek derdi nasıl üretelim, nasıl paylaşalım, aradaki mekanizmada adalet nasıl olsun, eğitim nasıl olsun ya da dağılım nasıl olsun, liyakat mı öne geçsin, sadakat mı öne geçsin, sıfatlar nasıl verilsin, nizam-ı mülk kafasıyla mı sıfat dağıtılsın yoksa liyakate göre adil, hak eden insana mı sıfat verilsin? Tüm mesele buradan kaynaklanıyor. Sen birisine ya bu böyle değil, bu yanlış dediğinde hemen hazır. Ezan susmaz, bayrak inmez. Ya biraz düşünün, biraz sağduyulu olun. Geçen taşımayla ilgili bir video daha yaptım. Taşıma dediğim su taşıması falan değil. Karayollarındaki taşıma raylı sisteme mi geçilmeli? Aslında karayolu taşımacılığı devam etmeli. Bugün karayolu taşımacılığının bizi nasıl bir felakete sürüklediğini yavaş yavaş görüyoruz. Bugün o otobanlar, otobana bağlı o köprüler, yani bir yere mecburi köprü yaparsın, geçmek lazım falan, o ayrı. Ancak bir de otoban yaptım, bunun ucuna bir köprü daha yapılması lazım Boğaz Köprüsü'nde ya da arkasından otobanların üzerinden 8 tane, 10 tane viyadük yapılması lazım. Bilmem ne yapılması lazım. Bunlar doğru değil dedim ben. Çünkü o hizmetler birazcık lüks. Şu anda bizim için lüks. Çünkü bizim önce raylı sistem taşımacılığına ihtiyacımız var. Biri atmış işte mail şey atmış, mesaj.
Kamyon her yere girer çıkarmış da tren her yere girip çıkamazmış. Ya Allah aşkına bu kadar sığ mı düşünüyorsunuz ya? Nedir kamyon her tarafa girer çıkarsa? Tırla mı tarlaya girip sen ürün alıyorsun? Tırla mı pazarlara dağıtım yapıyorsun da saçmalıyorsun be? Tırın da geldiği yer Bayrampaşa hal, mezba şey diyorlar oraya. Ne diyorlar? Neyse sebze hali. Trenin geldiği yerde Bayrampaşa'daki sebze hali. Ne konuşup duruyorsun? Ayrıyeten tren her köyden, her istasyondan yeri gelirse geçer gelir. Belirli noktalardan geçirirsin tren yolunu. Yani o üreticilerin yoğun olduğu bölgelerde <clears throat> oralara taşımak da zaten her üretici bugün dorseler var. Dorseler. Dorselerin arkasına da konteyner kasalar var. Konteyner kasalar. Sen bunları gemi taşımacılığı nasıl yapıyor zannediyorsun? Gemi taşımacılığında gemi herkesin kapısına mı dağıtıyor ürünleri? Ya da gittiği yerde herkesin kapısından mı alıyor? Saçmalıyorsunuz böyle ya. Dorseleri dağıtırsın herkese. Çeşitli ebatlarda, çeşitli tonlarda dorseler var. Dorseler doldurur vatandaş onun içerisine, getirir şeye. Trenin geçeceği noktalarda onu yükleyip taşıması 10 saniyelik bir iş. Daha hala 1950 kafasından hareket edip kaba kuvvet mi yapılacak zannediyorsun sen? Onları bir tane vinç alıp alıp koyuyor trenin üstüne ya. Sen bir geminin kaç dakikada boşaltıldığını gördün mü? Kaç dakikada yüklendiğini gördün mü? Görme. Gemiyi git sabah gel yanaşan gemiyi akşama boşaltıyorlar. O kadar üstelik öyle 300-500 ton falan da değil. Binlerce tonluk, binlerce gras tonluk gemiyi bir günde boşaltıyorlar adamlar ya. Konteynerleri alıp tık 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 koyuyorsun. Yürü diyorsun. O da geliyor halde açılıyor. Herkes isteyen sebzesini, isteyen meyvesini, isteyen ya da başka malzemesini alıyor içinden. Oradan da küçük şehir içi kamyonetlerle, kamyonlarla, pazarcı, market kamyonlarıyla dağıtım yapılıyor. Bunu niye böyle işte olmaz falan filan. Raylı sistem döşenmeye başlandığında ben İstanbul'a o zaman minibüsçüleri bilirdim. Olmaz abi işte bu gitmez. Kim vatandaş? Biz vatandaşı evinin kapısından alıyoruz, geri evinin kapısına bırakıyoruz. Gitmiyorum şimdi. O istasyonlara vatandaş yürümüyor mu? Metro olsun, tramvay olsun, trolleybüs olsun ya da yani ister raylı sistem olsun, ister tekerlekli sistem olsun. Gitmiyor vatandaşım metrobüs ya da tramvay duraklarına. Gidiyor. Minibüsçülerden de ayrıyeten Binmek bile istemiyor vatandaşlar. İtiş kakış bilmem ne. Ondan sonra her durakta minibüsün durmasını, her kapının durmasını biz marifet sanıyoruz. Yürüsen de bir 10 dakika. 10 dakika ya da 5 dakika ya da 100 metre yürüyünce ne oldu? İncilerin <laughs> döküldü. Ayrıyeten tarım için söylüyorum ben de bunu. O zaman da hani minibüsçüler her şeye karşı çıkmıştı. Daha sonra tren yolları genişlesin, çok ağ örülsün, Türkiye'nin her tarafında insan istediği yere trenle gidebilsin diyorsun. Otobüsçüler karşı çıkıyor. Ya onlar her tarafa girip çıkamazlar. Biz otoyolda bile her istasyona girip çıkıyoruz. Her cebe girip çıkıyoruz. O da girip çıkıyor. Geçtiği yerlerde, her köyde, her istasyonda isterse durur. Yani üstelik tren yolculuğu otobüs yolculuğundan daha rahat. Yani buradaki esas mesele biz çağdaşlaşmaya, modernleşmeye meyilli miyiz, değil miyiz? Tabii ki eğitimsiz insan kendi işinin, kendi bilmem kamyonunun ya da kendi minibüsünün ya da kendi başka ilkel iletişim ya da üretim aracının elinden alınacağını zannederek karşı çıkar. Elinden alınabilirdi. Sen işsiz kalmazsın ama. Bugün bir trende bak oradaki minibüs şoförleri, şuraya bir metro sistemi yapıldı. Her durakta nedir o dönüşümlü olarak 2-3 tane güvenlik görevlisi, 2-3 tane kondüktör, biletçisi bilmem neyse. Her istasyonda 15-20 kişi ekmek yiyor o işte. Bir uçtan bir uca varana kadar 20 ya da 30 istasyon hesap et. 600 kişi, 600 tane minibüsün adamına da iş vermişsin sen orada. Kimse işsiz kalmıyor. Üstelik gelişmiş ülkelerdeki açıkta kalan işsiz sayısına baktığında az gelişmiş ülkelerden daha az. Yani bizdeki işsiz sayısı vallahi herkese birer tane kamyon versen, askerdeki herkese birer yumurta taşısan ancak yarısını getirirler, yarısını kırarlar hesabı. Herkese sen birer tane kamyonet, birer tane minibüs versen bu iş gene olmaz kardeşim. Orada bizdeki işsiz sayısı ancak kalkınmayla, modernleşmeyle falan kapatabiliriz bunları. Biz bunun da farkında değiliz. Dolayısıyla bayrakinmez, ezan bölünmez edebiyatına gelince ben biraz anlattım bunu ama bunlar bize gaz vermek için belirli menfaat odaklarının söylediği laflar. Kimse bu memlekette bayrak insin, ezan sussun demiyor zaten. Ezan Türkiye'de susmayacağı gibi İslam, Müslüman ülkelerin hiçbirisinde susmamış şimdiye kadar. İster işgal altında olsun, ister olmasın. Bugün Suriye yarısı bölündü. Bölünen kısımlarda ezan okunmuyor mu zannediyorsunuz? Irak işgal altında ve gerçekte Irak hükümet diye seçilmiş bir hükümet yok. Ezan okunmuyor mu? Kimse camiye gitmiyor mu oralara?
Allah muhafaza, Türkiye'de böyle bir şey olsun demiyorum ama Türkiye'de zaten kimse ezan sussun, bayrak insin demiyor. Libya'da ezan okunmuyor mu yani? Bunu niye getirip getirip dine ya da inançlara ya da bayrağa bin? Yani Türkiye'nin gelişmişliği hakkında bir laf söylüyorsun. Ya bu ilkellik nereden kaynaklanıyor? Bir ilkelliğin üstesinden gelmemiz lazım. Domatesçinin ürettiği domates tarlada niye kaldı? Buna niye çare bulamıyoruz diyorsun. Ezan susmaz, bayrakinmez. Arkasından şeker fabrikaları niye sattınız diyorsunuz. Ezan susmaz, bayrakinmez. Bizim beynimizde, aklımızda dalga geçiyor. Biz de kendimizi akıllı zannediyoruz. Evet ya diyoruz. Evet ya, bayrak inmez, ezan susmaz. Bir daha söylüyorum. Gerizekalı kimse ezan sussun, bayrak insin demiyor. Bunu biraz düzgün anlayalım. Herkesin derdi üretimden son paylaşım halkasına kadar geçen o merhalelerde nasıl olması gerektiğini. Bugün nasıl olması gerektiğini herkes anlatmaya ya da onun derdinde, yani onun mücadelesini veriyoruz biz. Eğitimden adalete kadar nasıl olması gerektiği. Bazıları bunun mücadelesini verirken bazıları sırf ya ben ne diyeyim, öbürü de diyor ki sen de de ki ezan susmaz, bayrakinmez de. Ben de sana muhalefet edeceğim, onun için ezan susmaz, bayrakinmez. Bakın 30 sene öncesine göre askıda ekmek dönemi tekrar başladı. Epeydir de var zaten. Askıda fatura, askıda ekmek. Ya 2024 yılında Türkiye gibi bir ülkede askıda ekmek de ya, ayıp değil mi yani? Hani biz sosyal hukuk devletiydik. Yok olmaz, askıda ekmek var gene. Hani biz sadaka devleti olmaktan çıktık. Modern sosyal devlet olmuştuk. Yok, askıda ekmek gene var. Bunları söyleyince sen ne diyorsun karşılığında? Ezan susmaz, bayrakinmez. Bugün başka ızdıraplarımız da var aslında. Bir de vatan bölünmez, şehitler ölmez. Bu konuya hiç girmek istemiyorum. Kimse de vatanın bölünmesini istemiyor. Ancak o sloganın yerine ben şehitlerin de olmasını istemiyorum. Niye şehit oluyor kardeşim? Bu memlekette şehit niye oluyor? Biz savaşta mıyız? Değil. Peki herhangi bir ülkeyle belki iç savaşta mıyız? Değil. İç savaşta Allah vermesin kimseye. En zoru da tabii dış savaşından başa çıkılır da iç savaşından başa çıkmak zordur. Çünkü kardeş kardeşe silah çeker. Kimin ne tarafta olduğu belli olmaz. Peki dış savaşı söylüyorum. Biz dış savaşta mıyız? Ya işte Suriye'nin kuzeyinden bilmem ne. Tutturdular bir de PKK. PKK bitmedi mi daha hala ya? PKK'nın hepsini şehirlere aldık. Makam verdik, görev verdik, yetki verdik. Bakan yaptık, bakan.
Bu kadar şey etmeyin yani. Biz PKK'lıları bakan yaptık, müsteşar yaptık, emniyet müdürü yaptık bu memlekette. Onun için PKK vırt vırtından ya da vırt vırtından bir de vazgeçelim. PKK falan yok dağlarda. Yok. Neydi o? Hakurk'ta, Habur'da, bilmem nerede işte Gabar'da falan yok PKK falan. Dalga geçiyorlar bizle. PKK da yok. Suriye'de Özgür Suriye ordusuyla bizim askerlerimiz zaman zaman çatışır. Ona da Özgür Suriye ordusunda da kendi yetiştirdiğimiz kazıktı o bizim. Suriyelilere karşı kullanacaktık güya onları. Şimdi Suriyeliler ya da Rusya bize karşı kullanıyorlar. Akılsız siyaset orada da kendini gösterdi. <clears throat> Eğer orada da biz zamanında aklı başında siyaset izleyip de sınırlarımıza hakim olsaydık, bugün ÖSO, OSO, ne ÖSO, Özgür Suriye Ordusu diye bir bela da başımıza tebelleş olmayacaktı. IŞİD. IŞİD. Bugün <clears throat> o da zaman zaman tehdit savuruyor. Bugün IŞİD'le kol kola giren bizde mecliste parti var. Mecliste parti. Sen IŞİD'i dost mu görüyorsun, düşman mı görüyorsun bilmiyorum ama IŞİD bizim askerlerimizi zaman zaman tehdit ediyor mu, etmiyor mu? İçerideki vatandaşlarımızı da tehdit ediyor mu, etmiyor mu? Bunlara biz tehdit ya bunlarla biz demokratik bir ülkede bunlar olmaz deyince bazıları diyor ki bayrakinmez, ezansusmaz, vatan bölünmez, şehitler ölmez. Bunların müsebbibi bu lafı söyleyenler ve sana söyletenlerdir. Eğer biz bunların içeriğini doldurmazsak, ne anlama geldiğini bilmezsek, lafın başında da söyledim. Kanımız aksa da zafer İslam'ındır sözünün saçmalığının ne kadar salak olduğunu, salakça olduğunu, benim kanım akarsa Türk milleti için ve Türk vatanı için akar. Bunu söyleyemediğimiz için zaten bizi o salak sloganların peşinden götürüyorlar. Dolayısıyla <clears throat> bugün de vatan bölünmez, şehitler ölmez lafını biz biraz daha akılcı bir yere oturtsak, ya zaten vatanın bölünmesini isteyen yok. Şehitlerin ölmesine de tabii ki istemiyoruz ama niye şehitlerimiz olsun? Bunu bir sorgulayalım demedikçe biz bu sloganları içi boş, gerisi boş, insanın aklına ziyan sloganları atmaya devam ederiz. Aklına ziyan sloganlardan kastım, şehitlere üzülmüyorum, onlarla şey diyorum anlamında çıkmasın yani. O lafın başındaki söylediğim Kanımız aksa da zafer İslam'ındır sözüne karşı çıktığım için, panislamist ruha karşı çıktığım için ben bu lafları söylüyorum. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına sahip olalım, kendi vatandaşlarımıza sahip olalım. Benim kanım onlar için aksın, onlara sahip olayım. Eğer TC yurdu için, Türkiye Cumhuriyeti yurdu için ve Türk vatandaşı için şehit olacaksam o zaman benim için bir anlamı vardır. Yoksa ne için, nerede, kim için belli olmayan, ne için öldüğüm belli olmayan bir şehitlik yaftasını da ben doğru bulmuyorum. Hepsi bu. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.